Merhaba arkadaşlar. Ne haber arkadaşlar, iyi misin? Hepinizi çok severim inan ki. Arkadaşlar bugün Bursa Karacabey'de Karasu Köyü'ndeyim arkadaşlar. Karasu Köyü biliyorsun, Karacabey karşı tarafta ama yakın. Yani çok uzak değil. Yani git e, gitmeye gelmesi de kolay oluyor bu arada. Ee, şöyle size iki dönüm burada bir yer var. İki dönüm yeri. Ee, sade fasulye ekmişler arkadaşlar. Fasulye. Ee, yolu var, yolu var, suyu var mı? Tabii burada borular var, suyu da var. Arkadaşlar gördüğün gibi çektim ya, gördün hepinizi. İnşallah beğenirsin bu arada. Beğenmeyi unutmayın. Abone olursa sevinirim.
Merhabalar arkadaşlar.
Hadi bakalım. Tabii arkadaşlar orada çekiyor. İnan ki çekmemiz devam ediyor. Abone olmayı unutmayın. Abone olursa sevinirim arkadaşlar. İnan ki bakalım. Hadi bakalım geçelim.
üç yüz metrekare bu taraftaki.
Evet.
Öteki taraftaki de e, bin dört yüz elli.
Bunu alan ikisini bir alır abi, ne yapacak bunu? Bu zeytinler şeyin be.
Onlar badem karşıdakiler.
Neyin zeytinleri bunlar be ya? Benim benim. Fatih benim.
Arkadaşlar bak bu şekil ekmişler, bak görüyor musun? Fasulyeler çok güzel, taze fasulye. Araba geçtiği yerde orası şey Bandırma yolu burası. Şöyle Bandırma yolu.
Bak artık
Bunlar hepsi zeytin arkadaşlar. Karşı tarafa gördüğüm ağaçlar badem bunlar. Yer düz bir yer. Bu kaç para Cengiz?
Dönümü, dönümü yüz yirmi.
Duydum arkadaşlar.
Bunu alan ikisini bir aldı.
Merhabalar arkadaşlar. Ee, bugün e, Karasu Köyü'ne geldik. Karasu Köyü'nde e, iki parça arazi projemize gelmiş bulunmaktayız. Arazinin iki parça yerimiz güzel.
Arkadaşlar merhaba. Ben Bekir Aba. Bugün Bursa Karacabey, Karasu Köyü'ndeyim arkadaşlar. Ee, zeytini gerçek ee, çok güzel zeytin diyorum ya.
Yerimiz çok güzel arkadaşlar. Aşırı basit. Doğayla iç içe yaşamak isteyen arkadaşlar için birebir.
E, fasulye şahane bir fasulye. Yani güzel olmuş. Yani burası satılık arkadaşlar.
Arazimizin yan tarafı zeytin bahçesi.
Ya yolu falan var.
Ee, diğer tarafında badem ağaçlarımız mevcut.
Şöyle bu tarafa kayalım. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Abone olursa devam edin. Beni de görürsün. Abone olmasa göremezsin. Yorum atma. Beğenmeyi unutmayın. Beğenirse sevinirim bu arada.
Ekebilir yetiştirmek için gayet güzel, uygun Bir arazimiz. E, arazimizin e, resmi yolu değil ama e, arazimizin araziye e, araç
Evet arkadaşlar. Ali abi sevdim bir abi. Şöyle göstereyim size. Ali abiyle beraber e, gidiyor geliyor, çay, kahve, keyfi yapıyor sürekli beraber takılıyoruz. Ali abi yabancı değil. Ali abi söyle bak abi. Ali abi.
taşım yapıyor. Kendisi e, onu da e, Bekir Aba YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Arazimizde gösterelim şöyle. E, arazimizin yan tarafı zeytin bahçesi. E, diğer yan tarafımızda e, badem ağaçları mevcut. Arazimizde şu an arkadaşlar fasulye ekili. Arazimiz iki parçadan oluşmakta. Bir parça şu an bizim durduğumuz durduğumuz yer iki bin üç yüz metrekare. E, alt tarafı bir buçuk dönüm üzerine. İsterseniz o alt tarafına doğru da geçelim. Alt tarafımız arkadaşlar aynı zamanda dere yatağıdır. Bunu dile getireyim. Sulamak için e, şöyle göstereyim. E, boru var. Şu an arazimizde fasulyelerimiz var. Dikili. Gayet de onlar da maşallah e, güzel verim vermiş. E, isterseniz yavaş yavaş aşağıya doğru da gidelim. Fasulyelerimiz gayet güzel. Baktırım asfaltına arkadaşlar
Arkadaşlar bu yoldan geliyorsun. Şöyle yol bu. Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Videomu çekme bitti bu arada. Hadi hoşça kalın. Görüşmek üzere. Evet, devam ediyor çekme şu an. Ali abi YouTube'a çıkmayı istemiyor bu arada. Şöyle Ali abi tabii ne bekliyor? Çıkacak, mecbur kaldı Ali abi ya. Ali abi sala bakalım. Karşı tarafa tepe kalıyor. Evet arkadaşlar ve videomuz bitti. Sonu çekti. Hayırlısıyla bitti. Ee, tabii iki tane yere gitti biliyorsun. Bir Karasu köyüne gitti. Bir de Görecek köyüne gitti bu arada. Tabii burası farklı, burası farklı. Her bir köy de güzel güzel köy, ikisi de güzel. Şu anda biz yavaş yavaş evimize gidelim. Saat beş buçuğa geliyor. Akşamüstü oldu. Tabii sabahları dışarıda yeter bu kadar. Bu hafta görüşmek üzere arkadaşlar.
Gelecek hafta videomuz devam edecek. Gelecek hafta inşallah bir tane arsa var Karacabey'de. Arsa iki tane köşede yanına. Ee, sahipleri çağırdı, gel arsamı çek dedi, video koydu. Ee, şöyle giden bir arsa hafta çekelim. Ee, bir tanesi yüz otuz iki metre arsa Karacabey'de sıra bademlerde. Bir tanesi yüz otuz iki metre, bir tanesi yüz altmış beş metre kare. İki arsa da birleşik köşede. Onlar ikisi de bu hafta görmek için arkadaşlar. İnşallah bakalım. Gelecek hafta arsa görüşmek üzere.